Ee, namaz kılmayanın kestiği kurban sahih midir? Kestiği kurbanın etinden yenir mi? Ve büyükbaş hayvanda namaz kılmayan ortak edilir mi? Yani namaz kılmayan biriyle büyükbaş hayvana ortak edilir.
Nereden buldun bu soruyu şimdi? Akşam akşam. <laughs> Kurban geliyor ama bunu ilk soru sorsaydın.
Kurban gelir hocam.
Şimdi biz terledik.
Bunu o zaman
Yorulduk. Ama kısaca vereyim. Eğer namaz kılmayan kafir ise dersen, ha? Tabi kafirin ne kestiği ilinir, ne ortaklığı kabul olunur. Eğer namaz kılmayan kafir değil, büyük günahtır dersen o zaman olur. Biz hangisini tercih etmişiz? Kafirdir. Namaz kılmayan kafirdir. Racih olan budur. Bunun elif lamı yoktur. A B C'si yoktur. Deliller apaçıktır. Namaz dinin sembolüdür, direğidir. Namazsız Müslüman akla gelmez. Buraya kadar tamam, yollar ayrıldı. Siyah beyaz oldu, değil mi? Ama bundan sonra ne ister? Fıkıhı ister, sınırları aşmamak ister, adabı riayet etmek ister, haddini bilmek ister. O da nedir? Evet, benim amcam namaz kılmıyor, dayım namaz kılmıyor, yani kardeşim namaz kılmıyor. Bunu kafir oldu mu olmadı mı bunu ben bilemem. Hükmü onun üzerine oturtamam. Ne zaman ben hükmü verebilirim? O zaman ki adam der boş ver ya namaz bize ne yarar? Lazım mı bize? Alay etse o zaman evet kafirdir. Senin marhaban bile salam vermek sana bile caiz değil. Lekum dinukum veliyedin. Yollar ayrıldı. Ama adam cumadan cumaya kılıyorsa ki birden niye kurban kesiyor? Demek ki cumadan cumaya gidiyor, yani bayramdan bayrama namaz kılıyor. Bu türlü konularda tekfir bizim işimiz değil. Kimin işidir? Mahkemeye gönderecek. Alimler karar verecek. Bu alim bunu oturtacaktır. Gel bakayım niye namaz kılmıyorsun? Cahil ise mazeret kurtarır oradan. Anlatılır ona. Ondan sonra ısrar etse alim tekfir eder onu. Yen gaflete, şehvete bugün de bir insan çoku böyledir. Dalmışsa he, nedir? Bu tekfir olunmaz, öğretilir. İyidir sen dersin ben öğrettim de demedim bana. Evet dinlemez seni. Seni dinlemek zorunda değil. Sen öğretmenin adabını, üslubunu belki bilmedin. Yen de mükellef değilsin öğretmekle. Şimdi alimler peygamberlerin varisidir. Nereden alim oldular? Kim diyor mirası hakkıyla alsan. İlmi hakkıyla alsan, uygulasan alim olursun. Davetçiler de alimlerdir. Alimler de davetçilerdir. E sen nasıl davet ettin bilmiyorsun. Anlatmışsın, hüccet ikamet edemişsin, iyi anlatamadın. Onun için senin tebliğinle alimin tebliği farklıdır.
Ondan dolayı toparlasak meseleyi, kim dinimizden alay ediyorsa, babamız olsa bile onun ne eti ilinir ne onun merhabası caizdir. Anlatabildim mi? Onu tekfir edebilirsin. Hiç çekinmeden de. Ama dinimizle alay etmiyor. Namaz kılmıyor ama cumadan cumaya, bayramdan bayrama inşallah kılarım derken bizim toplumda maalesef öyledir. Şimdi bin doksan senelik birikim sen dokuz saatte, dokuz günde, dokuz ayda, dokuz senede kaldıramazsın. Onun için bunun da fetvasını buradan vereceğim inşallah. Bu da odur. Böyle insanlarla hem bunun kesildiği ilinir hem bunun ortaklık inşallah olunur. Tam tersine bunu ortak edersin. Bu seni diğer bu beni sevdi, ortak etti. Ondan sonra dediğin sözün dinler. Sen ya git ya sen kafirsin, ben seni ortak etmem. Artık sen ona ayet okusan seni dinlemez. Evet.